Elimizde bir doğru var. Denklemi de ax artı by artı c eşittir 0 olsun ve bir nokta var. Ax1 y1 noktası. Doğrunun noktaya göre simetriğini alırken şöyle noktadan dikineriz. Eşit mesafede gidiyoruz. Gittiğimiz yerden de yine bu doğruya bir paralel çekiyoruz. Simetrik doğrumuz bu ve açıktır ki bu doğrular birbirine paralel. Yani paralel olduğu için bu da ax artı by formatında olacak, artı c1 diyelim. Farklı şekillerde simetrik doğruyu bulabiliriz. Mesela verilen doğru üzerinde herhangi bir nokta belirleriz. X yerine 0, Y yerine 0 alıp basit bir noktada belirleyebiliriz. Böyle bir nokta belirledik diyelim. Çünkü elimizde doğrunun denklemi var. İstediğimiz kadar nokta belirleyebiliriz. Bir tane nokta belirledik diyelim. Bu da B noktası olsun. Şimdi B noktasının ben A noktasına göre simetriğini aldığımda dikkat ederseniz aradığım doğru üzerinde olacaktır. Yani bu da B üssü olsun. Yani aradığım doğruya ait bir nokta bulmuş oldum. Aynı doğru üzerinde bir C noktası alalım. Bunu da bulabiliriz. X'e başka bir değer verip ikinci bir noktayı Y'yi elde ederek bulabiliriz. Bunun da A noktasına göre simetri yine aradığım doğru üzerinde olacaktır. Ve o noktanın adı da C üssü noktası olsun. C üssünü ve B üssünü bulduktan sonra iki noktaya bağlı doğru denklemini biliyoruz. Oradan aradığımız doğruyu bulabiliriz. AX, B'ler ikisinde de aynı olduğu için doğruların konum değişimini bakın C'ler sağlıyor. Dolayısıyla başka bir yol daha izleyebiliriz. A noktasından geçen ve verilen doğruya paralel doğruyu bulabiliriz. Bu doğru da X ve Y'de aynı katsayılara sahip olacak çünkü bunlara paralel. Yani AX artı BY sadece C'si farklı olacak. Buna da C2 diyelim. Ve bu doğruyu ben bulabilirim. Çünkü elimde nokta var ve eğim de var. Dolayısıyla x1, y1'i kullanarak ben C2'yi bulabilirim. Bu paralel doğruların konum değişimi AX, B'ler ortak olduğu için C'ye bağlı olduğundan artık bir orta nokta problemine dönüşür. Yani C2, C artı C1'in toplamının yarısıdır. Buradan da C1'i bulabiliriz. Bu şekilde de simetrik doğru bulunabilir. Şöyle de yapılabilir. Aslında iki noktaya bağlı doğru denklemi bulunur demiştik ama biz zaten AX artı BY'yi biliyoruz. İlk doğru denkleminden biliyoruz paralel olacağı için. Sadece C'yi bilmiyoruz. Dolayısıyla bana bir noktada yeter. Ben bu noktayı bu denklemde yerine koyarsam C1'i bulabilirim. Dolayısıyla iki noktaya bağlı doğru denkleminden bulmak zorunda değilim. Tek nokta ile de istediğim simetrik doğruyu bulabilirim.
Doğrumuz bu olsun. Noktamız bu. Simetrik doğrumuz da bu olsun. Şimdi bu doğrunun da 2x eksi y ile başladığını biliyorum. Çünkü bu doğrular birbirine paralel. Sadece şuradaki c'yi bilmiyorum. Verilen doğruda x yerine 0 yazarak burası 0 oldu. Eksi y'yi karşıya attım. Y'yi 4 buluyorum. Yani doğru üzerindeki noktalardan biri 0'a 4 noktası. 0'a 4 noktasının A noktasına göre simetriği de benim aradığım doğru üzerinde olmalı. Bu mesafeler eşit. 0'dan 4'e 4 artmış. 4 daha artarsa 8, 4'ten 2'ye 2 azalmış. 2 daha azalırsa 0. 8'e 0 noktası aradığım doğruyu sağlar. Dolayısıyla x yerine 8, y yerine 0 yazabilirim. 2 kere 8 16 artı c eşittir 0. Demek ki c eşittir eksi 16 ve aradığım doğru, yani simetrik doğru 2x eksi y eksi 16 eşittir 0. Verilen doğru bu olsun. Orijin burada. Simetriği de bu doğru olsun. Verilen doğru üzerinde x yerine 0 aldığımda 3y eşittir eksi 12, y eşittir eksi 4 noktasını buluyorum. 0'a eksi 4 verilen doğru üzerindeki bir nokta. Burada olsun. Bu noktanın orijine göre simetriği istediğim doğru üzerinde olmalı. 0, 0, yine 0 olacak. Eksi 4, 4 artmış 0, 4 daha artarsa 4. Demek ki 0'a 4 noktası aradığım doğru üzerinde. Bu doğrunun da 2x eksi 3y ile başladığını biliyorum. Paralel olduğu için sabit terimi de c olsun. Eşittir 0. 0'a 4 noktası sağlayacak. 0 koyduk. Bu gitti. Eksi 3 çarpı 4 eksi 12 karşıya attım. C'yi de 12 buldum. Demek ki aradığım doğru 2x eksi 3y artı 12 eşittir 0. Artık bu soruyu şekil çizmeden direkt yapalım. Verilen doğru üzerinde bir nokta seçiyorum. X yerine 0 aldım. Eksi 24'ü karşıya attım. 4'e bölersem y 6. 0'a 6'nın 2 6'ya göre simetriği aradığım doğru üzerinde. Bakın 0'dan 2'ye 2 artmış. 2 daha artarsa 4. 6'dan 6'ya hiç artmamış. Dolayısıyla yine hiç artmayacak. 6. 4'e 6 noktası aradığım doğru üzerinde. Aradığım doğru da 3x artı 4y ile başlayacak. Çünkü paralel. Artı c eşittir 0. X yerine 4, y yerine 6 yazalım. 3 kere 4 12, 4 kere 6 24 artı c eşittir 0. Burası 36 yaptı. Demek ki c de 0'ı vermesi için eksi 36. O halde aradığım doğru 3x artı 4y eksi 36 eşittir 0.
Aslında burada da diğer sorulardan farklı olarak simetrik alınan noktayı vermemiş, onu sormuş. Simetrik doğrular verilmiş. Bu doğru üzerinde bir nokta aldığımda x'i 0 seçtim. Eksi 3y'yi karşıya attım. Eksi 12 3'e böldüğümde y eksi 4 çıktı. Bu doğrunun bir noktası. Burada da y'ye 0 verelim. Y 0 olursa x eksi 2 çıkıyor. Bunların belirlediği doğru parçasının orta noktası ile A'nın belirttiği doğru işte bu doğruların ortasında yer alan daha önce şeklini çizdiğimiz doğrudur. Tekrar çizelim şekli. A noktası burada. Bu doğrular birbirine paralel. Şimdi ben bunun üzerinde bir nokta aldım. Bunun üzerinde de bir nokta aldım. Bu noktaların işte şuna B diyelim, buna C diyelim. Bu B olsun, bu C olsun. Bunların orta noktasını buldum. Bunların orta noktası bakın A ile aynı hizada olacak. Aslında doğrular bu noktaya göre de simetrik, bu noktaya göre de simetrik. Yani doğrular şu ortadaki doğru üzerindeki herhangi bir noktaya göre birbirine simetrik. Şimdi bu iki noktanın belirlediği doğrunun eğimi bu doğruların eğimine eşit olacak. Çünkü bu da paralel. Şimdi şu noktayı bulalım. 0 ile eksi 2'yi topladık. Eksi 2 2'ye böldük. Eksi 1'e eksi 4 ile 0'ı topladım. Eksi 4 2'ye böldüm. Eksi 2 noktası. İşte bu noktayla A'nın belirlediği doğrunun eğimi bu doğrulara paralel olacak. Eğimi yazalım. K eksi eksi 2 K artı 2 bölü 6 eksi eksi 1 7. Eşittir. Bu doğruların eğimi 2 bölü eksi 3'ün ters işaretlisi 2 bölü 3. Buradan K'yı bulabilirim. İçler dışlar yapalım. 3K artı 6 eşittir. 7 kere 2 14. 3K 8. Dolayısıyla K eşittir 8 bölü 3. Paralel doğrular burada konumun değişimini C'deki değişim belirliyor. Bakın buraya kadar 16 artmış. 16 daha arttırırsam istediğim doğruyu bulurum. Yani istediğim doğru 3x eksi 4y artı 20 eşittir 0.